Tamam mı? Tamam abi. Kendine iyi bak abi.
Yazıklar. Bye bye.
Kendine cici bak. Seni alabilir miyim? Bir dakika. Öleceğim yemin ederim. Bana bir gelsene Cıva. Şunu bir al. Bir al, öldü. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz videoma. Bugün Perison'a gideceğiz inşallah. Cıva Perison'a gideyim. Gideyim gideyim. Okey. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün tekrardan keskin nişancı modundayız ve nereye atlıyoruz? Tabii ki de Prison. Keskin nişancı hepsi. Güzel bir M24 isterim ama bak. Kurmalıya diye geldik. Geldik. Geldik evet geldik. Girdik. Şöyle bak. Jıva bence konteynerlar atlayalım. Ne dersin? Gelen de bayağı kişi olacak. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim deyip konteynerlara atlıyorum.
Marked a location.
Okey. Sen öbürüne bak istersen. Arkama bir sürü inen oldu. Bir silah vermez söyleyeceğim şu an. Abi hepsi dedin. Kurmalı verdin abi. Bu ne? Ne yapıyorsun? Şu 3 kaskı bir alayım. Ay arkadan biri var. Şunu vursana, ben şuna bakıyorum. Ay. Seni şöyle bir alabilir miyim? Öleceğim yemin ederim. Bana bir gelsene Cıva. Şunu bir al. Şunu bir al, öldü. Seni de alayım. Abi nasıl ölmezsin ya? Kit var mı acaba? Alabilir miyim? Ver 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 ver. Biri geliyor. Bakayım ne var sende. Sağ ol.
I got supplies.
Kit mi? Çok güzel oldu. Evet, işte budur. Şunu hemen basalım. Dur bakıyorum hemen. Karşıda hangarda birileri var. Onlara bakalım. Abi çok güzel, çok heyecanlı. Dalıyoruz abi. Nasıl bayılmaz ya? Hemen onun kaskını indirdik. Abi kaskı uçtu yemin ederim. Tamam bakıyorum bir dakika. Nereden sıkıyorsun? Göster bana kardeşim. Çok acı olmayacak bak. Hadi. Hadi. Yok göstermez o. Bak şurada da biri var. Hangarda biri var.
Seni alayım şöyle. Hepsi bitti. En üstte birisi kaldı. Gel Jiba. Ver bakayım. Var mı bir şeyler? Tak 3x'i. 3x hastasıyım bu arada arkadaşlar ben. Bak geliyor. Şurada hemen. Seni alayım. İki ayak sesi aldım gibi. Yok mu başkası? Dur dur. Selamünaleyküm abi. Nasılsın abi? Ay ışınlanıyor mu? Abi selamünaleyküm. Özür dilerim abi. Lobiye adam lazımmış abi. Sesim geliyor mu kardeşim? Adam ölüyor, grafitisini çiziyor ya. Hadi görüşürüz. Kendine iyi cici bak. Bay bay. Şimdi hadi gidelim. Jiba. Burada işimiz bitti. Nerede? Göster bana. Geliyorum. Seni alabilir miyim? Bir dakika. Sana sıkan kim? Üstten mi sıktı? Ay gel gel gel. Hadi kaybol git gözümün önünden. Kitin her şeyin vardır herhalde. Bir dakika. İcabına bakacağım şimdi onların. Hadi bakalım. Ver bakayım ne var sende. Dur ben de bir kit. Şimdi öyle sıkılmaz, böyle sıkılır. Tamam mı? Ay nereden sıkıyor ya? Biri sıkıyor bak. Şu arkadaki ne oldu? Arkadaki. Bak şurada en üstte. Göremiyorum ki, gel şöyle şuraya gideyim. Bayağı yedi. Şurada merdivenlerde Jiba. Bir desteğe gelsene. Şimdi göstereceğim bunu. Çık. Çık bakayım. Bak kardeşim bir dahakine akıllı ol. Öyle sıkma, tamam mı? Hadi görüşürüz. Kendine cici bak. Okey. Hadi.
Bir 8x bulursam çok güzel olacak. Şu üsttekine gel. Üstten bakalım. Buradan çok, yani gerçekten onlar çok avantajlı. 8. leşme. O nereden geldi? Ha, şu üstteki düşmüş. Şurada biri var kulübede. Çek 3x'i. Onu hemen bir tarayayım. Dur, kelleni alacağım kardeşim. Nasıl çalarsın ya? Abi böyle bir çalma yok. Gerçekten. Jiba. Ne yaptın ya? Öyle bir çalma yok. Oha, AWM mi? Ben alayım mı? Abi. Abi AWM verebilir misin abi? Şöyle kellelerini alayım abi. Teşekkür ederim abi. Eyvallah abi, cansın abi. Ay çok teşekkür ederim. Dur, kellesini alayım onun. Kellesini alayım. Kellesini alabilir miyim? Aldım. Bir daha alabilir miyim? Aldım. Hadi bakalım. Evet. Yok mu başkası? Yok mu başkası kan? Yani 8x verse çok güzel olacaktı da, güzel olacaktı da. Şimdi hassasiyete gir. 6x biraz daha düşür. Bakayım nerede adam? Abi ne yapıyorsun ya? Killeri hepsini çaldın. <laughs> Bizden başka 7 kişi kaldı. İşte budur. Birinciliğe doğru gidiyoruz. Gidiyoruz da gidiyoruz. Gel şuralara bir bakalım, belki vardır birileri. Ya da alana direkt koş. Abi bu oyun modunda gerçekten çok kişiler şey gidiyor. Oyun alanına gidiyor. Ay konuşamadım. Şöyle sağ taraftan çıkalım. Gerçekten çok üzülüyorum. Bol bol mermimiz de var. 5 kişi için ya da 4 kişi için. Jiba.
Marked a location.
Gördüm onu. Bir daha gösterir misin kardeşim? Göster. Bay bay. Kendine cici bak.
Var mı başkası? Bak. Varmış. Abi bir gösterir misin abi? Bir daha lütfen. Ay. Tamam abi. Kendine iyi bak abi. Çok güzel. İkisini de aldık. Var mı başkası? Şöyle arkalara doğru başkası var mı? Abi bir daha gösterir misin abi? Bak güzel, bak güzel mermim var. Sana satabilirim abi. Hadi la. Güzel. İşi biliyorsun Cıba. Bir bombayla alabilir miyiz abi ya? Abi nasıl hepsini al? Bana bir geldi mi leş? Evet gelmiş herhalde. Tek kişi kalmış herhalde. Lütfen alabilir miyim? Şöyle AWM 8x güzel bir vuruş çıkartabilir miyim? Hadi bakalım neredesin? Kardeşim. Gördüm onu. Bir dakika. Ben alacağım onu. Jıba lütfen. Bak ona bir sürprizim var. Sona kaldığı için ona AWM mermisi hediye edeceğim. Bay bay. Dur. Şöyle seni bir kere daha. Lütfen ama alabilirdim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu kadardı. Like atıp kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.